Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim proje Age of Zalmoxis arkadaşlar. Age of Zalmoxis Elrond ağına bağlı bir NFT projesi. Elrond ağını belki de hiç duymadınız, belki de çok az duydunuz arkadaşlar. Ben de çok fazla duymamıştım ve bugün bir cüzdan açıp artık Age of Zalmoxis anlatmaya ihtiyaç duyuyorum. Age of Zalmoxis oyunu arkadaşlar MMORPG oyunu ve eski bir fantezi oyunu bana Skyrim'i çok andırıyor. Skyrim'e çok benzediği için biraz hoşuma gitti. Zamanında Skyrim oynamış biri olarak. Bir videosu var, onu izletmek istiyorum öncelikle. Oyun hakkında ufak bir bilgi sahibi olmanız için. Gerçekten videosu güzel ama şunu şuradan izlesek sanki daha iyi diye düşünüyorum. Burada direkt doğrudan YouTube'dan izletiyor. Hani oyunun zaten görsellerini, efektlerini gördüğünüzde Skyrim oynayan birinin Skyrim'e benzetmeme ihtimali olmayacaktır büyük ihtimal. Zaten Skyrim'de de böyle mağaralara giriyorduk gördüğünüz gibi. Oyunun karakter efektleri falan aynı Skyrim can barlarından tutun biraz benziyor ve bu dağları, hatta Skyrim'in en büyük orta şehirlerinden bir tanesine bu dağlarda iniyorduk. Bir tane mağara görevi vardı. Oradan beri de hatırladım. Eski bir oyun severim ben de. Hatta güzel bir şarkı da koymuşlar. Biraz ses açmak istiyorum. At da aynı Skyrim atlarına benzeyen. Burada gördüğünüz gibi görsel efektlerin gerçekten güzel olduğu bir oyuna benziyor. Günümüz projelerinde Black Desert üstüne belki şey Neyworld'dür, oyunun ismini unuttum. Çok fazla oynamıştım ama onda MMORPG'lerine benzeyen görev yapabildiğimiz ve görev yaparak da aynı zamanda kazanç sağlayabileceğimiz bir NFT oyununuza hepiniz hoş geldiniz. Tabi slotlara VC kestiğimiz, aynı zamanda level atladığımız da bir oyun. Mir 4'a göre falan bence bir üst düzey bir oyun hani görüntü olarak. <clears throat> Kalkan, kılıç seçmiş. Tabii ki de karakterlerin özel skill'leri, özel rule'ları, özel efektleri olacak. White Paper'da birazdan bakacağız ama White Paper'ın oyun içi oynanışını o kadar detaylı anlatmak istemiyorum size. Çünkü bir MMORPG oyununda oyun içi oynanışı anlatmak yani oynamadan ne kadar mantıklı. Hani bir düşünün, Metin 2 Knight'ı birinin anlattığını size gerçekten kafayı yiyebilirsiniz. Yani o yüzden bence biraz oynanılarak oyun içi öğrenmesi lazım ama üzerinden basit bir geçeceğim sizlere White Paper'da. Oyunun görüntüleri böyle zaten en sonda gelmiş bir, burada gördüğünüz gibi bir manzara resmi vermiş bizlere. Son haberlerini burada sitede görüntüleyebiliyorsunuz ve yol haritasını arkadaşlar Quarter 3 2021'den beri devam ediyorlar ve Quarter 1 2024'te bitiyor. Yol haritası zaten White Paper'da detaylı bakmak istiyorum ve sıkça sorulan sorular. Bu arada Dutch'ın Krallığı denilen bir krallıkta geçiyor evren. Bunun hakkında da hikayeler yazmışlar. Her MMORPG'nin bir hikayesi olmak zorunda zaten. Oyunu nasıl oynayabilirim demiş. Oyunu şunlara bir bakalım. Yaşı nedir? Üçüncü şahıs devasa çok oyunculu RPG'si diğer alemlerden gelen tehditlerden birleştiği tarihe dayanıyor demiş. Oyuna erişmenin iki yolu vardır. NFT sahibiyle bir blockchain üzerinde akıllı bir sözleşme aracılığıyla oyunun içinde elde edilen karları paylaşarak piyasadan veya ücretsiz olarak Bir Origin Soul veya Summoned Soul edinebiliyorsunuz. Daha sonraki bir aşamada ise benimsemeyi arttırmak için yeni gelenleri belirli bir seviyede ve belirli bir blockchain etkileşimle sınırlı olacağı oyuna erişmek için bir demo sürümü olan Dream Soul NFT'si koleksiyonu olacak. Yani NFT koleksiyonlarını elinde bulunduranlar oyuna erişebilecekler. Origin Soul'u nasıl elde edebilirim demişsiniz. Burada anlatıyor. Ön satış fiyatı 0.5 EGLD idi ve şimdiye kadar sadece 3462 tane satılmış arkadaşlar. Ve burada satın alabileceğinizi söylüyor. Burada sıkça sorulan soruları merak ettiğinizi bakabilirsiniz. Ben en önemli soru bence bu, neden Elrond Ağı demişler. Burada demişler ki Elrond olarak sorun sonsuz ölçülebilirlik olanlardan birisi güvenli. Bu arada Elrond ağına girmek için giremiyorsunuz bile. Hani böyle girmeyi denerken tak sürükleyip atmanız gerekiyor indirdiğiniz şey. Öyle bir girişi var Elrond ağının. Elrond Network için en iyi cüzdan Maiar demiş burada da. Burada da Maiar'dan bahsetmiş. Burada onlar hakkında bir blog var. Köprü dediğimiz bir kısmı götürüyor bizi. Siteleri biraz çok fazla bir şey yok. Burada Elrond'dan Polygon ağına veya herhangi bir şeyden bridging yaparak çevirebiliyorsunuz. Yol haritasına baktık. İstatistikler kısmı var. Hemen şurada gördüğünüz gibi Age of Zalmoxis hakkında yazılar bulabilirsiniz burada Medium gibi blogda. İstatistiklerde konsol istatistikleri ve Zalmoxis'in yaşı, NFT istatistikleri gibi istatistiklerimiz de mevcut. Buraya da baktığımızda hemen pazar yeri var. Oyunun kendi pazar yeri var. NFT'leri vesaire satabiliyorsunuz. Şu anlık arama yok ama burada gördüğünüz gibi listede bir şeyler satılabiliyor. Ruhları bile satabiliyorlar. 6 EGLD, 9.7 EGLD gibi fiyatlardan satılabiliyor. EGLD'nin de tanesi arkadaşlar hiç ucuz değil. 43 dolar gördüğünüz gibi burada Elrond EGLD fiyatından gidiyor. Yani bir tane burada sattıkları atıyorum sol 9.7 çarpı 10 de 430 dolar gibi bir fiyata tekabül ediyor arkadaşlar. Biz de zaten sizlere Twitter veya Twitch yayınlarımız üzerinden çekiliş yapacağız. Oralara da katılmayı unutmayın ama bu videonun önce anlatmadan önce satın alımlarını, bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını ve bu videoda anlatılanların sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım. Hani bunu unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda Twitter'larına baktığımızda 27.500 takipçi ve gerçekten çok güzel görsel efektleri paylaştığı ve like'larının ve etkinliklerinin çok güzel olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Ben oyunu açıkçası beğendim. Görüntü olarak bir MMORPG'de beni doyuruyor. Özellikle Play to Earn'e göre çok üst düzey bir görüntüye sahipler. Ve burada da baktığımız zaman Twitter'larında güzel takipçi, güzel etkileşimleri var. İsterseniz Discord sunucularına da gidebilirsiniz. Takımlarına baktığımızda burada hepsi ad soyadlarıyla kendilerini vermiş. Hatta <laughs> karakterlere benzeyen kişiler de var. Hani bunu şey olarak diyorum. Büyük bir ekipleri var. Hani 4, 4, 8, 12, 16, 20, 24 kişilik bir ekip yazmışlar buraya. Kim bilir daha arkada modlarından tutun en az 30-40 kişilik bir ekibi var. Ve ekibin bir parçası olun, CV gönderebiliyorsunuz. Burada CV ile de işe alım yapıyorlar. Çok iyi bir şey. Burada hesabım kısmı var. Elrond hesabınızı görebiliyorsunuz. Hesabınızla ilgili bilgileri görüntüleyebiliyorsunuz. Evet, şimdi ise white paper'a geçelim arkadaşlar yavaştan. Videoyu izledik ve Age of Zalmoxis nedir? Arka fonda ne dönüyor? Arka fonda arkadaşlar söylediğimiz gibi bir krallık var. Dacia Krallığı. Dacia Krallığı'nda geçen hikayeyi anlatıyor ve oyun sütunları var arkadaşlar. Oynanışa geçtiğimizde birden çok aksiyon savaşı, dinamik içerik modeli, maceracı örnekler, bölge, oyun şehirleri, turnuvalar gibi, pazar yeri gibi oynanış stilleri var.
Çok üzerlerinde durmayacağım dediğim gibi oynanış kısmının, çünkü bence oynanış kısmı en son bizi ilgilendiren kısım. Hani projenin güzelliklerini bilmek çok daha iyi. Çünkü oyun çıktıktan sonra MMORPG oynanarak öğrenir. Burada maceralar ve organik içerik sistemini anlatmış. Maceralardan bahsetmiş bize. Masallarından bahsetmiş. Demiş ki örneğin kralın ölmesine izin veriyorsunuz ve onu gömüyorsunuz. Onu koruduysam onu görürüm gibi şeyler vermişler. Hani böyle bir dolaylamalardan yola falan çıkmışlar ve karakter skill'leri var. Dövüş becerileri, mistik beceriler, sosyal beceriler ve ticaret becerileri mesleklere bağlı mesela. Oyunda meslek de seçebileceğiz zaten. Karakter oluşturacağız karakterden ve aynı zamanda oyunumuzdan. Burada mesela çağırma olayını bahsetmiş. Çağırmanın maliyetlerini ve çağırma numarasına göre fiyatlarından bahsetmiş. Aynı zamanda burada da enkarnasyon dediğim bir kısım var. Oyuna ilk kez giriş yaptığınızda Maiar cüzdanınızı bağlamanızı isteyecek. Zaten ben bu siteye girdiğimde de Elrond cüzdanımı bağlamamı istedi ve köken ruhları, bu ruhların da satıldığını biliyoruz. Zaten bu ruhların da satıldığını söylemiştik. Riding'den at yetiştiriciliği de oyunda at biniciliği ve at yetiştiriciliği yapabileceksiniz. Aynı zamanda bunları da tabii ki satarak para kazanabileceksiniz ve oyunda pazar yeri, kendi pazar yeri olması da ekstra bir avantaj. Çünkü Play to Earn'lerin eskiden bu yana baktığımızda hep tutan Play to Earn'lerin genelinin %90'ının kendi pazar yeri var. Thetan Arena örneğin, Crypto Mines örneğin birçok bu projelerin kendi pazar yeri var. Ve banka kısmında da Age of Zalmoxis'teki bankalar merkezi değildir. Koso'nuzu stake edebileceğiniz, yani stake'in işlediği bir banka oluyor. Professions baktığımızda meslekler olarak zırh yapımından esnafına, esnafından marangozluğuna, inşaatçısı, aşçısı, tarımcısı, balıkçısı, avcılığı, bilgini, paralı askeri, madenciliği, mistiği, doktoru, terzisi, tinker'ı ve silah ustası ve ağaç kesicileri arkadaşlar var. Herhangi bir şekilde oyununuzda ilgi alanınıza göre meslek seçip oralardan da oyunda para kazanabiliyorsunuz. Territory dediklerimiz şeyler bölgeler arkadaşlar. Oyunda 5 bölge var, biyom var. Bozkır, Panonik, kıtasal, Pontik ve Alp demiş. Burada Land Chest'ler var. Land Chest'lerden land sahibi olabiliyorsunuz. Land'ler şu an bile pasif gelir getiriyor ama satabiliyorsunuz. Land token dediğimiz bir kısım var. Daha fazla arazi jetonu için bir yerleşim olabilir. Burada dediğimiz gibi hani çok ne kadar fazla yerleşiminiz varsa o kadar kazanıyorsunuz. Land Palace dediğimiz bölgelerde de malikane, saray ve kale, bunlara da şunları ekstra binalar inşa edebiliyorsunuz. Stake demiştim. Bu stake'ten elde ediyorsunuz geri. Arazi sandığınız, land sandığınız varsa kıtalardan 445, Bozkırlara 120'si, %30'u Panoniklere, %45'i de Pontuslara dağıtılıyor. Land Chest açılımında bahsetmiş bunlar. Şu anlık galiba 20 Haziran 2022'de canlı olarak hedefleniyor. Açılımı gördüğünüz gibi. Zaten bunu geçmişiz ama tarihi. KYC'lerini burada kendi KYC'lerinde tam uyumlu KYC'lerinden de bahsetmiş. Buraya da ziyaret edebilirsiniz. Kendinizde etkinleştirirseniz dezavantajdan kaçınıyorsunuz diyor.
Ve price'larından bahsetmiş. Hafta bir indirimlerinden bahsetmiş. Hani gittikçe indirimler düşecek, iyi kalanlar avantajlı olacak demiş. Ve PvP turnuvaları olacak ve buildingler olacak, bina buildingleri. Mesela zırh silahı imalatı, atölye, mutfak, çiftçilik, stadyum, terzi, craft shop gibi şeyler yapabileceksiniz. Ve burada ise arkadaşlar çarşı, taverna, malikane ve kale gibi şeylerin işleminden bahsetmiş. Ve oyunda tabii ki de itemler olacak. Bunları da bahsetmiş ve teknolojilerinden bahsetmiş. Unreal Engine 5 ve Elrond Blockchain'i kullandığını ve anahtar metrikler bölümü de var aynı zamanda burada. Tabii ki de buraları daha doldurmamışlar. Kendi jetonları hakkında bilgiler önemli bence. Önemli kısımlardan bir tanesi bu. Koson jetonu hakkında yakım mekanizmasından bahsetmişler. Koson ve EGDL olarak ödenen bir çağırma ücreti olacakmış. Arazi satın almak için Koson, atlar için Koson ve EGDL ödeyecekmişiz. Bunlardan bahsetmişler. Toplamda tokenin 270 milyon tane arzı olacak ve bunları nasıl böldüklerini ayırmışlar. Çok sıkılmayın diye detaylı anlatmıyorum dostlar. Detaylı anlatsam çünkü video 20-25 dakika olabilecek bir proje, en az 30 dakika olur. Ama ben elimden geldiğince hızlı anlatıyorum. Tokenin yüzdeliklere bölümü de aşağıdaki şekildeki gibi verilmiştir. Ve Play to Earn kısmına baktığımızda da burada jeton tutarı toplam arzın %20'si Play to Earn'a ayrılacakmış. Staking ödüllerinden de bahsetmişler aynı zamanda. Burada staking ödülleri de verileceğini, public sale'in olacağını ve metabonding'den, ekosistemlerinden ve aynı zamanda stüdyolarından bahsetmiş. Hani onlara ne kadar para pay kalıyor ve bunları ne zaman satabilecekler gibi. Public sale'da jeton tutarı 1,5 milyon, private sale'da 20,5 milyon, seed'de ise 4,6 milyon. Takımdan bahsetmiştik zaten. Yol haritasından gördüğünüz gibi şu an buraya kadar geldi. Kara sandığı açılıştan sonra arazi ögeler için pazar yeri eklentisi, at yetiştiriciliği derken yavaştan oyunumuz daha da fazla gelişmeye devam edecek ve toplumlarında bütün sosyal medyalarında burada vermişler dostlarım. Videonun yavaştan sonuna geldik. Bizim de Twitter'da, Discord'da, Telegram'da çekilişlerimiz oluyor. Onlara da katılmayı unutmayın dostlarım. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like ve yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Oyun bence gayet güzel. Kesinlikle incelemenizi öneriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.